Bebekleri uyuttuk ama şimdi bunlar büyüdüler ve artık ekran, televizyon, her yerde ekran var. Hani telefondan veya tabletten masal veya başka bir şey açarak da çocuklar bunu izleyerek de uyuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu ekran konusunu nasıl çocuğun uyku düzenine oturtacağız? Yani ekrana baktıkça bence uykuları açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, uyumadan kaç saat önce ekrana bakılmamalı? Gerçi ekran süreleri veya hiç ekran vermeme hala tartışılıyor ama anneler bunu kendi seçimlerine artık bırakıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz hani kesinlikle vermeyin ya da verin demek, hani kimse artık bunu dememeli bence.
Evet.
Herkesin çünkü doğrusu, yaşam şekli, bakış açısı farklı ama uykuda ekranı nasıl düzenlemeliyiz?
Ekran konusu gerçekten çok kritik. Yani ne onla ne onsuz gibi bir durum var maalesef. Eee, uzmanlar bu konuda aslında iki yaşa kadar ekran temasının olmamasının çok daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Hatta mümkünse üç yaşa kadar, yani iki ile üç yaş arasını da opsiyonel şekilde tutup, eee, mümkünse üç yaşla sınırlıyorlar. Ama tabii ki günümüzde bu çok mümkün değil. Yani biz çocuğu kalkıp bir çizgi filmin önüne oturtmasak ya da bir video açmasak da ne yapıyoruz? Görüntülü görüşmeler yapıyoruz şimdi. Aslında bu da ekranla temas oluyor. Eee, bunu yapmak durumundayız ama yani şehir dışında yaşayan aileler var, uzakta olan, eee, anneanneler, babaanneler var. Bu gibi durumda en azından saatlerini belirlemek, en azından süreyi sınırlamak anne babaların yapabileceği bir şey. Uykuyu etkileyen bir faktör olduğu için o ekranların yaydığı mavi beyaz ışıklar beyni çokça uyarıyor ve uyku hormonlarının salgılanmasını maalesef, eee, blokluyor.
Hmm.
Burada uyku saatinden en az, eee, yarım saat, bir saat önce aslında o ekranla teması bir kesmekte fayda var. Eğer bebek yoğun bir ekran temasına maruz kalıyorsa bir saat önce kesip iyice bir beyni dinlendirmek, ama çok ara ara işte beş dakika açtım, on dakika açtım gibi bir durumsa da o zaman bir yarım saati uykudan önce mutlaka ekransız geçirmek çok çok önemli. Eee, eğer bir hikaye açacaksınız, masal açacaksanız da açtıktan sonra ekranı kapatıp onu sadece, eee, dinleme olarak, sadece duysal anlamda besleyin, eee, bebeği, çocuğu ki o, ııı, mavi beyaz ışığa maruz kalmasın. Çünkü ekran karşısında uyuma durumu da var maalesef. Uyutabiliyorlar bazen bebekleri. Aa, uyudu diyoruz, ne güzel işte kolayca uyudu ama aslında bebek hafif uykuda kalıyor. Yani bizim istediğimiz o verimli, kaliteli, derin uyku aşamasına geçemiyor.
Derin uyku.
Çünkü sürekli bir uyarı halinde uykuya dalmış oluyor. O uykudan bayılmış gibi oluyor aslında artık uykusu çok geldiği için. O sağlıklı bir uyku yöntemi değil. Mesela görüntülü görüşmeleri uyandıktan sonra yapın ki uykuyla arasını mümkün olduğunca açalım diyorum. Yani bir sonraki uyku sürecine kadar araya bir zaman koymuş oluruz. Bu şekilde böyle hani saatini ve süresini ve zamanını ayarlamak aslında en doğru yaklaşım olacak.
Peki biz anne babaların, ebeveynlerin en çok yaptığı uyku konusundaki hatalar neler? Yani şunları artık yapmasınlar <laughs> istiyorsan söyle.
Evet, aslında buradan anne babalara bir çağrı şeklinde konuşmam gerekirse, e, o ilk üç dört ay bebekleri sakinleştirdikleri, rahatlattıkları yöntemleri, e, bir süre sonra artık beşinci, altıncı aya geldiğimizde mesela yavaş yavaş sonlandırabilirler bebeğin izin verdiği ölçüde.
Hı hı. Ama alıştı.
Evet, o alışkanlık zaten şunu söyleyebilirim, bebeklerin alışkanlığını değiştirmek aslında çok kolay. üç dört gün, yani o ek gıdaya başlarkenki üç gün kuralı vardır ya, üç gün üst üste aynı şeyi verelim alışsın. Gerçekten zihinsel olarak da bir şeyi oturtmak üç gün. Biz üç gün, e, o, e, yöntemi, yaklaşımı değiştirdiğimizde bir bakıyoruz ona alışkanlık geliştirmeye başlamış. O yüzden yakaladığınız, bulduğunuz desteği, yöntemi hani sıkı sıkıya tutuyoruz ama bir noktada aslında biraz biraz böyle gevşeterek biraz bebeğe fırsat vermek, alan oluşturmak çok önemli uyku aşamasında. Ne yapabilirsiniz? Uykuya dalana kadar o desteği vermeyebilirsiniz. Örnek veriyorum, işte kucakta uyuyan bir bebekse uykuya dalmasın, böyle iyice uyu, uykusu gelmiş, mayışmış, sakinlemiş olsun ama o verdiğiniz, kucakta verdiğiniz destekleri yavaşça yatağa geçirin uykuya dalmadan hemen önce ve orada biraz desteklerle ilerleyin. Yani sabırsız olmayın aslında burada aile, ailelere, anne babalara söyleyeceğim. E, sabırsızlıkla yaklaştığımızda hadi bir an önce uyusun, hadi hemen uyusun dediğimizde tabii ki en kısa yolu tercih ediyoruz ama o en kısa yol da uzun vadede bizi çok daha zorlayan, çok daha yoran bir hale e, geliyor. Bebeğin ihtiyaçlarını gözlemlesinler, e, verdikleri destekleri yavaş yavaş azaltsınlar ve onu doğru desteklerle yer değiştirerek sabırlı bir şekilde bu yolda ilerlesinler. Çünkü bu yolda ilerlerken de tutarlı olmak, hep aynı şekilde yaklaşmak ve sabırla e, ilerlemek çok önemli.
Peki kolik bebeklerde onları nasıl rahatlatıp sakinleştireceğiz ve uyutacağız? Onun için birkaç teknik <laughs> önerebilir misin?
Şimdi kolik durum çokça karşılaşılan bir dönem. İlk üç ayda çok yaşa-, yaşadıkları bir sıkıntı bebeklerin. Bu konuda da aslında doğrudan bir çözüm yok. Yani şunu yaparsak kolik son bulur diyemiyoruz maalesef. Bu da dünyaya alışma sürecindeki sancılar olarak adlandırıyorum ben. Eğer bebek özellikle akşamüstü saatlerde ani bir sancıyla böyle morarana kadar canı çok yanıyormuş gibi bir ağlama, bir tepki sergiliyorsa, ne yaparsak yapalım sakinleşmiyor ve bu saatler sürüyorsa, e, aniden başladığı gibi aniden de bitiyorsa bu bir kolik e, sıkıntısıdır, sancısıdır. Genellikle zaten dördüncü, beşinci aydan sonraya çok kalmaz. Bu ilk üç dört ayda da bebeği rahatlatan anne karnı hislerini yaratırsak aslında mümkün olduğunca koliği de e, hafifletebiliyoruz diyeyim. Yani tamamen sonlandırmak çok mümkün değil ama en azından hafifletiyoruz. Nedir onlar? Mesela yarım kundak. Yani bebeğin kollarını sardığımız, kendini anne karnındaki gibi sıkışık hissettiği ortam bebeği rahatlatır.
Eee, kundakladıktan sonra mesela yüzüstü pozisyonda kucağımızda dolaştırmak. Çünkü o da bir karnına, ön tarafına baskı hisseder. Eee, anne karnında da düşünün kafa aşağıdadır ve aslında yer çekimiyle o birazcık daha o baskıyı alır. O yüzden, eee, yüzü aşağı bakar şekilde kucağımızda o kundaklı halde tutmak çok önemli. Eee, bunun yanında beyaz gürültü dediğimiz anne karnı hissi yaratan seslerden faydalanmak çok önemli. Bununla ilgili birçok zaten uygulama var, uyku arkadaşları var, eee, sesler var. Bunlar da yine bebeği çok rahatlatan, sakinleştiren sesler oluyor. Burada kritik nokta bebeğin ağlamasından daha yüksek sesle onu açmaları gerekiyor ki bebek duyabilsin. Yoksa onu du- duyamaz ve boşa gider. Bazen şey endişesi olabiliyor. Hani acaba kulağını duymasını rahatsız eder mi diye. O herhangi bir sıkıntı yaratmıyor aslında. Beyaz gürültü seslerini kullanmak ve kucaktaki o sıkışıklık hissiyle biraz yürümek, dolaşmak ya da bebeği bebek arabasıyla dolaştırmak da yine fayda eden yaklaşımlar arasında.
Uykuyla ilgili bebek odasını düzenlerken, e, dikkat edilmesi gereken, bebeğin yatağını seçerken işte reflü yatağı almalılar mı? Yani o yatak konusu bebeğin uykusunu etkiliyor mu? Yani çünkü çok fazla süslü püslü, etrafı tüllü ya da kapalı yataklar yapılıyor. Tabii hani çok güzel gözüküyor ama hani o uyku odası, yani bebeğin yatağıyla ilgili önereceğin şeyler varsa, en azından anneler bebeğin odasını düzenlerken bunu bilirlerse baştan ona göre bir yatak seçimi yapabilirler.
Evet, bu da yine çok önemli bir konu. Çünkü uykuyu doğrudan etkiliyor, uykunun kalitesini. Eee, aslında ilk aylarda, ilk yıllarda o yapılan odalar tamamen anne babanın kendini, eee, kendisi için yaptığı, kendini mutlu ettiği, eee, odalar oluyor.
Ama hayal ediyoruz. <laughs>
Evet, tabii ki de yapsınlar. Mesela bana da sorduklarında yapalım mı, alalım mı? İstiyorsanız tabii ki, eee, alın, yapın diyorum ama burada tabii ki bunu yaparken sağlıklı bir şekilde düzenlemek gerekiyor. Örnek veriyorum, çok fazla yatağın etrafını tüller, örtüler ya da korumalıklarla kapattığımızda, eee, havadar bir ortam yaratamadığımız için aslında orada bir basık, sıcak ve havasız bir ortam oluşturmuş oluyoruz. Bu da uyku kalitesini doğrudan etkiliyor.
Dönence için ne düşünüyorsun bu arada? Hani çok fazla çünkü yatağın üstüne takılıyor. Hani o da bir nevi uyku arkadaşı gibi. Hani o müzikler sakinleştirilsin diye çalınıyor ama hani çok mu olmalı mı bil- bilemedim.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Dönencenin aslında kullanım süresi çok kısa. Yani dört beş aydan sonra artık uykuyu açan, uyaran bir etki yaratmaya başlıyor.
Hı hı.
Ama ilk üç ay, dört ay bebeğin görüş mesafesi henüz çok uzamadığı için zaten dönenceyi taktığınız yerdeki o dönen objeleri de çok net bir şekilde seçemiyor.
Hı hı.
Sadece orada bir hareket olduğunun farkına varıyor. Bir sesler, bir hani böyle, e, düzenli bir, e, ritmik hareket oluyor ve onu algılamaya çalışırken, ona bakarken, gözünü oraya odaklamışken E, uykuya dalması da daha kolay oluyor.
Hı hı.
Aslında tamamen bundan kaynaklanıyor. Ama ne zaman ki bebeğin, e, gelişimi ilerler, e, görüş mesafesi artar ve o objeleri daha net bir şekilde seçmeye başlarsa, fiziksel aktivitesi de artarsa işte orada onları oyun gibi görmeye başlıyor.
Oyuncak olarak görüyor, evet. Peki senin bebek alışverişinde kendi kızınla ilgili, e, böyle kullandığın, ya iyi ki bu ürünü almışım, çok işime yaradı diyeceğin bir oyun, e, oyun demişim, bir ürün grubu var mı? Veya işte aldım ama hiç kullanmadım diyeceğin ürün grubu varsa bunları sorayım.
Tabii, tabii, tabii. Eee, aslında
Bu arada uyku arkadaşı almış mıydın? <laughs>
Uyku arkadaşı aldım. Evet, yani bir iki tane uyku arkadaşı denedim. Her bebek uyku arkadaşı almıyor. Benim kızım da çok denedim ama almadı. Yani
Ya şöyle bir şey duymuştum, araya giriyorum ama, e, yabancı bir arkadaşım İngiliz şöyle demişti. Bir, e, yani bez gibi olanlar veya alamıyorsanız da bir bez parçasını biz doğuma işte yirmi otuz gün kala hep, e, koynumuzda yatıp kalkıyoruz onunla ki kokumuz ona sinsin.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Doğar doğmaz hastanede bebeğin yanına onu koyuyoruz. Bizimle olan bağı veya işte onunla uykuya devam etsin gibi bir şeyden bahsetmişti.
Hı hı, hı hı. Ben uyku arkadaşını alıştırırken benzer bir şey aslında öneriyorum ailelere.
Hmm.
Diyorum ki, e, birincisi beslerken kucağınızda, işte bu emzirme olabilir ya da biberon verme olabilir. Bebeğin yukarıda kalan elinin altına o uyku arkadaşını koyun. Ki genelde ilk aylarda işte ben beşinci altıncı aydan itibaren öneriyorum uyku arkadaşı. Daha öncesinde çünkü bebeğin henüz bilinçli el kol hareketleri oluşmadığı için biraz tehlike oluşturabiliyor. Yani üstüne gelen bir şeyi alayım da çekeyim yapamıyor. O yüzden, e, ilk dört beş ay biraz daha böyle yatağın kenarında beyaz gürültü çıkartan o, e, oyuncak gibi olan uyku arkadaşları olması önemli. Ama beşinci altıncı aydan itibaren artık eline verebileceğiniz uyku arkadaşlarını kullanabilirsiniz. O beslenme sırasında elinin altında onu hissettiğinde aslında doku olarak bir güven duygusu oluşturmaya başlıyor. Çünkü beslenirken sizin kucağınızda ve o an en güvende, en rahat hissettiği zaman oluyor. Bir kere o dokunarak o temas duygusuyla ona bir aşinalık geliştiriyor. Sonrasında da birkaç gün, yani böyle çok yirmi otuz günler üstlerinde taşımanın aslında çok da gereği yok. Bir iki gün bile anne onu üstünde taşısa aslında kokusu sinecektir ona, o süt kokusu, anne kokusu. Böylece bebeğe uyku zamanı onu verdiğimizde hem doku olarak tanıdık bir doku, hem koku olarak tanıdık bir koku. Böyle olunca çok daha kendini hani ona dokunup sarılıp, e, uykuya daha rahat geçirebiliyor. E, ilk aylarda daha çok zaten o bez tarzı, böyle vücudu mesela müslin örtü gibi olup kafası olan, e, uyku arkadaşları çokça tercih ediliyor. Çokça bebekler tarafından kabul görüyor. Öteki bizim kafamızdaki o oyuncak formundakiler biraz daha aslında iki yaş, üç yaş gibi daha sarılmalar başladığında olacak şeyler. Ee, önemli olan burada güvenli bir uyku arkadaşı tercih etmek. Yani üzerinde kopacak düğme gibi böyle gözler, burunlar olmasın. Ee, çok tüylü, çok saçaklı olmasın. Ee, Bebeğin rahatsız edecek şekilde çok sert olmasın. Orada bebeğin hani o okşama duygusu, bu bir annenin tişörtü bile olabilir, bir müslin örtü bile olabilir. Orada önemli olan onu rahatlatmak. Ürün grubu olarak da birincisi mesela park yatağı çok kullanmıştım. Yani hem evde kullandım, hem gittiğim her yere taşıdım. Aileler de bana sorduklarında işte odasını yapalım mı, beşiğini nasıl alalım, ne yapalım Cansu Hanım? Diyorum ki öncelikle eğer çok bir hani öyle bir e, hedefiniz, arzunuz yoksa odasını döşeyelim gibi sadece park yatak alabilirsiniz diyorum. Çünkü park yatak hem e, çok uzun süre kullanılabilen, hem çok güvenli, hem de çok rahatlıkla her yere taşıyabildiğiniz bir ürün. O nedenle park yatağı e, kesinlikle tavsiye ederim ailelere. İkincisi kameralar, monitörler, görüntüleme sistemleri, telsizler. Hem güvenlik açısından hem de bebeğe o hani hep söyledik ya uyku sırasında bir fırsat verelim. Mesela ara uyandı, hemen müdahale etmeyelim. Belki bir dönecek, pozisyon değiştirecek ve uykuya devam edecek. Zaten bunlar çok normal aşamalar uykuyla ilgili. Uyku kesintisiz değildir, böyle aralıklı aralıklı devam eder. O aralarda uyanmalarda bir bakıp monitörden aa tamam güvende, ne yaptı, döndü, durdu ve uykuya devam ettiği görmek çok önemli. Ben kamerayı, monitörü ev dışında da çok kullandım. Tatile gittiğimizde, başka bir ortamda yatırdığımda, örneğin misafirliğe gidiyorduk arkadaşlarımıza. Şimdi içeride onu uyutmam gerekiyor. E burada sesli bir ortam var. Ne yapıyordum? Kamerayı kuruyordum. Kapıları kapatıyordum, ara kapıları. Çünkü bir e, görme durumu olmazsa da bu sefer sesini duydum mu, duymadım mı, ses mi çıkarttı? Sürekli böyle e, şeyde o tetikte oluyoruz.
Uyandım.
Kapıları kapatırdım, monitörü alırdım. Dilediğim gibi o orada keyifli zaman geçirirdim. Çünkü aileler için bu özgürlük, bu hayatlarına devam edebilmek de çok büyük bir lüks. İşte bu gibi destekler aslında bize bunları sağlıyor. O yüzden kameraları da yine telsizler, monitörler, onları öneririm ailelere. Bunun yanında reflü yatağını evet ilk üç dört ay gerçekten kullandım. Edinme imkanları varsa, edinirlerse aslında çok fayda sağlarlar. Ama bazen gittiğimiz yerde böyle bir imkan olmadığında da mesela mevcut bir yatağın baş kısmını yükselterek de öyle bir yine oluşum sağlayabiliyoruz. Bunun yanında çok soru geliyor, işte o sallanan yataklardan alalım mı ya da işte titreşim yapan ana kucakları vesaire gibi. Evet, bir ana kucağı olması aslında evde işi çok kolaylaştırır. Hem bebeği uyanık zamanlarında tutmak için, hem işte beslemek için, hem bazen uyutmak için çok işimize yarıyor. Ana kucakları da çok iyi. Ama çok teknolojik olanlarına gittiğimizde orada bebeğin kabul edip etmeyeceği biraz e, şans.
Soru işareti.
Yani kim bebek çok seviyor. Gerçekten üç dört ay üzerinden inmeyen, çok güzel uyuyan bebekler var. Kimi denediğiniz halde bir kere bile orada durmayıp, uyumayıp e, reddeden bebekler de oluyor. O nedenle hani imkan varsa, edinebiliyorlarsa tabii ki deneyebilirler ama hani uyku için olmazsa olmaz bir durum değil. Bunun yanında tavsiye edeceğim bir de uyku tulumları. Çünkü her zaman için güvenli uyku ortamını sağlayalım diyoruz.
Yatak, tulumdan önce aslında bir yatağa da değinmem gerekirse, yatağın mesela çok yumuşak olmaması, bebeğin içine çok gömülmemesi, nefes yolunu tıkayacak bir durumda olmaması önemli. İlk üç ay için böyle içine gömülü koyduğumuz, cırt cırtladığımız, e, mekanizmalar var. Evet, onları kullanabilirler ama bebek artık dönmeye başladığında o gömülü ortam, e, güvenli olmuyor. O nedenle onu değiştirmek gerekir. Bebeği sert bir, e, yatakta, işte çarşafı gergin şekilde içine gömülmeyeceği, e, bir ortam yaratarak üstünü örtmeden uykuya uygun kıyafetlerle yatırmak gerekiyor.
Peki yastık kullanımı, yani çocuğun yatağına bebeğin, hani bazen yastık oluyor tabii bebekken kullanılmıyor, bebek hareket ettiği için veya yastık kullanımı ile ilgili ne düşünüyorsun?
Evet. Yastık kullanımını ben iki yaşa kadar önermiyorum aslında. Çünkü hala boyun kasları gelişmediği için ve omurgası tam olarak uzamadığı için oradaki bir, e, verdiğimiz ters bir açı bebeğin omurgasını yanlış, e, etkileyebiliyor.
Hmm.
İhtiyaç da duymuyorlar zaten. Yani çok fazla dönerek uyudukları için, yani siz bir yastık da koysanız kafasını buraya koyuyorsunuz, uyandığında kafasını burada buluyorsunuz. Ne üzerinize örttüğünüz örtü, ne koyduğunuz yastık zaten aslında bizim yetişkinlerin, e, kafalarında bağdaştırdığı, kullandığı şekilde gitmiyor. O nedenle iki yaşa kadar mümkünse yastık koymasınlar. Bazen bir buçuk yaş, işte iki yaşa yakın böyle anne baba da görüp özenme, onu da alıp yastığın üzerine yatma gibi durumlar olabiliyor taklit durumlarında. O, o durumda ne yapabilirler? Böyle kırlent tarzı ince yastıklar kullanabilirler. Yani bebeğin kafasının açısını çok değiştirmemeye özen göstermek gerekiyor. Reflü gibi biraz eğer açı vermek gerekiyorsa da omuzdan itibaren bir yastığa koymak lazım. Yani biraz oturur yatar şekilde açı vermek lazım.
Hmm.
Doğrudan bedenle kafayı ayıran bir açıda olmaması gerekiyor yastığın ki boynu olumsuz etkilememesi açısından.
Hmm.
Uyku aşamasında üstünü örtmediğimizde de uyku tulumlarından faydalanıyoruz. Onlar da evin sıcaklığına göre çeşitli T O G değerleri oluyor. İşte, e, bebeğin bulunduğu oda, bunu, e, göz önünde bulundurmamız lazım. Bebeğin terleme, üşüme gibi durumlarını göz önünde bulundurmamız lazım. Buna göre doğru uyku tulumunu seçerek de ilerleyebilirler.
Peki bebek büyüdü, okula başladı. Kreş ve okul başladığında o uyku düzeni nasıl olmalı?
Şimdi tabii ki ister istemez biz evde her şeyi kontrol ederken bir anda kontrolümüzün dışına çıkıyor saatler, süreler. E, burada biraz, e, bebeğin artık, artık tabii ki kreşe ve okula giderken bebeklikten çıkıp çocukluğa geçiyor aslında. Çocuk demek daha doğru olur. E, genellikle burada kreşin, okulun saatlerine uyum sağlamak gerekecektir. Yani onlarla konuşup o be-, çocuğun uyku düzenini tabii ki onlara anlatın, nasıl uyursa daha iyi uyuyacağını onlara mutlaka söyleyin. Ama artık o yaşlara gelmiş bir çocuk zaten günde tek uykuya düşmüştür.
Mu-, mümkünse işte iki, iki buçuk yaşlarda başlıyor çünkü kreşe çocuklar. Ve iki, iki buçuk yaşındaki bir çocuk da zaten öğlen, e, bir öğle uykusuna yatar. Onu evdeki ortama ne kadar mümkün olduğunca benzetirsek o kadar da uykuya dalması kolay olur. Her zaman için evde güven duyduğu bir uyku arkadaşı varsa onu yanınıza almak, belki bir yastığı varsa, e, tanıdık kokusuna, dokusuna, e, aşina olduğu bir çarşafı, nevresimi varsa onları yanınızda götürmek bebeğin o ortamda da yine rahat bir şekilde uykuya dalmasını sağlar. Ama hemen ilk günden bunu böyle çok mükemmel bir şekilde de beklememek gerekiyor.
Peki uyumuyorsa, yani okulda uyumamasının sebebi ne olabilir?
Şimdi uykunun temeli güven duygusudur. Yani biz yetişkinler olarak bile aslında işin mantığını bildiğimiz halde güven duymadığınız bir ortamda uyuyamazsınız. Mesela burada oturuyorsunuz ama kim gelecek, kim ge-, gidecek belli değil. Tedirgin olduğunuz bir ortamda, ilk defa girdiğiniz bir ortamda kendinizi uykuya teslim edemezsiniz. Şimdi birincisi bebeğe bir zaman tanımak lazım. Yani o ortama bir alışsın, öğretmenine, arkadaşlarına, oranın da güvenli bir ortam olduğunu benimsesin. Ancak ondan sonra ondan uykuyu bekleyebiliriz. Özellikle hassas karakterde olan bebekler bu süreci maalesef birazcık daha uzun yaşıyorlar. Orada illa uyusun diye bir kaygıya girmesin aileler. Bunu önerebilirim. Çünkü artık iki yaş, iki buçuk yaşta, e, bir bebeğin öğlen uykusunu uyumasa da onun gelişimini etkileyecek bir durum yaratmaz. Ama ne yapmak lazım? Akşam biraz daha erken yatırarak dengelemek lazım. Her zaman denge önemli. Ee, öğlen uykusunu atladığı, mesela okulda hafta içi öğlen uykusunu atlıyor. O zaman akşam biraz erken yatıralım, dengeli olsun. Ama hafta sonları evde siz varken gayet güzel öğlen uykusunu uyuyor. Tamam, o zaman akşam uykusunu yine biraz daha geç saatlere çekebiliriz. Bu biraz böyle gidebilir. Hani bu düzensizlik değildir, bebeğin düzeninin şaşması değildir. Sadece bir alışma süreci. O alışma sürecinde de bebeği zorlamadan, e, onu biraz kendi hızında ilerlemeye bırakmak gerekiyor.
Son sorum seninle ilgili ve kızınla.
Hı hı.
E, kızın büyüdü, anne oldu, kucağında bebeği. Ona ne söylemek isterdin? Hem gelen, e, konuklarımıza çocuklarıyla ilgili bir anı olsun diye özellikle bu soruyu soruyoruz.
Hı hı, hı hı.
İstersen kameraya bakarak cevap ver. Onu gördüm bebeğiyle, ne söylerdin?
Evet. Öncelikle tabii, hani, eee, bunu daha önce hiç hayal etmemiştim, onu itiraf edebilirim. Çünkü o kadar böyle çocukla, eee, onu büyütmeye odaklanıyoruz ki onun bu, ııı, evrelere, bu aşamalara geleceğini hiç, eee, düşünmüyoruz. Ama evet, bir gün, hani, inşallah, eee, ben de o sahneyi, eee, görme, eee, şansını elde ederim. Eee, ona ne söyle söylemek isterim? Birincisi, eee, <chuckles> hiç merak etme, uykular bende.
Ben uyutacağım. <laughs>
Eee, yani öncelikle mesela şunu söyleyebilirim aslında, annelik çok güzel bir macera, çok keyifli ama hiçbir noktada, eee, evet ben oldum, ben artık, eee, her şeyi biliyorum ve bu işi çözdüm, eee, demiyorsun. O yüzden o kaygıyı duymak, o endişeyi hissetmek aslında bu işin doğasında var. Ona bir kere bunu, ııı, söylerdim. Çünkü her annenin ister istemez bir endişesi oluyor, bir yetememe duygusu oluyor. Baştan aslında bu duyguların çok normal olduğunu ona anlatmak isterdim. O yaşamadan ben onu bu duygularla karşılaştırmak isterdim. Bak böyle şeyler yaşayacaksın. Evet, hiçbir zaman yeterli gelmeyecek yaptıkların. Her zaman daha fazlasını yapabilirdim, eee, o hissi olacak ama bu çok doğal. Bunu yaşaman aslında senin ne kadar iyi bir anne olduğunu gösteriyor derdim ona. Ve hiçbir şey için aslında endişe etmemesini, her şeyin geçici olduğunu, hiçbir sıkıntı, eee, sonsuza kadar kalmıyor. O an bir şey yemiyor, dert ediyoruz, uyumuyor, dert ediyoruz ama aslında hepsi geçici. Önemli olan gerçekten hani sağlıklı, eee, güzel gelişimiyle bebeğin dünyayı kendi, eee, yoluyla keşfetmesi. O yüzden ona, bebeğine, eee, güzel sınırlar oluştur. Çünkü o sınırlar da çok önemli onun kendi güven duygusunu geliştirmesi açısından. Sen elinden gelenin en iyisini yap ama daha fazlası için de endişelenme. Çünkü zaten, eee, yaptığın her şey onun iyiliği için olacağı için, eee, bu süreçte sadece bu yolculuğa eşlik et derdim.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Uyku sorunu yaşayan anneler yani sana nasıl ulaşabilirler? İstiyorsan onu da söyleyelim. Çünkü bu e, kanayan yara bütün annelerin, hani eğer bebeklerini uyutamıyorlarsa yani Cansu Özel yazdıklarında Instagram'dan sana ulaşabilirler mi?
Hı hı, hı hı. Evet, evet, evet. Instagram'daki, eee, ismim Bebek Uyku Danışmanı olarak geçiyor. Cansu Özel diye de yazdıklarında çıkar.
Hı hı.
Eee, Instagram'dan ulaşabilirler, web sitem var, oradan ulaşabilirler. Ara ara yazılarımı takip edebilirler. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum böyle ipuçları vererek.
Hı hı.
Eee, mail atabilirler cansu et bebek uyku danışmanı nokta com adresine. Eee, çeşitli yollardan ulaşırlarsa mutlaka, eee, onlara dönüş yapıp elimden geldiğince yardımcı olacağımı söyleyebilirim.
Tekrar çok teşekkür ediyorum. Ekspres Anne Sohbetlerinde haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.